Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İlkokul Ders Kitabı Türkçe ikinci sınıf birinci temadan başlayacağız. Bugün birinci temanın tamamını anlatacağım. Bakalım birinci tema kaç sayfaymış? Bakıyoruz hemen. Birinci tema elli altı sayfaymış. Birazcık fazlaymış. Ama bu videoda hepsini yapacağım. Birinci temada çocuk dünyası. Arkadaşım Papi, paraşütle oynamak çok eğlenceli. Uçurtma tekerlemesi, dinleme ve izleme. Aferin, serbest okuma, Efe tiyatroya gidiyor. Bunlar okumalar. Şimdi hemen başlayalım. Hazırlık. Birinci. Sabah uyandığınızda elinizdeki kişilere ne dersiniz? Soru işareti. İkinci. Okulda veya sokakta kimlerle selamlaşırsınız? Bu hazırlıktı. Şimdi devam ediyoruz. Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek sesli okuyunuz. Evet arkadaşlar, bunu yaparsanız aklınıza daha iyi giriyor ve anlatabiliyorsunuz. Kamerayı ayarlayayım. Anlatabiliyorsunuz. Çok güzelce aklınıza girebiliyor böyle yapınca. Sesli okuma yaparken kelimeleri doğru telaffuz ederek okuduklarınızı anlamaya çalışınız. Bu da okuduğunuz ya da anlattığınız kişiye doğru cümlelerle söylemeye özen göstermenizi istiyor. Bu da güzel bir şey, çok güzel bir şey. Ayrıca işitebilir bir ses tonu kullanmanız gerektiğini unutmayınız. Bu da çok doğru bir şey. Yani ben böyle konuşursam beni duyamazsınız. Böyle pıs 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 diye konuşursam beni duyamazsınız. Ama şöyle de konuşmam gerekmez. Böyle de konuşmam gerekmez arkadaşlar yani. Normal böyle konuşmam gerekir. Hadi başlayalım. Okuma metni bu. Okuma metnimizin adı Arkadaşım Papi. on dördüncü sayfa. Benim babam bir kaptan. Uzak ülkelere yolculuk yapar. Ya e, <clears throat> ayırma çizgisi yapar. Her zaman gittiği ülkelerden değişik armağanlar getirir bana. En güzel armağanı Afrika'dan getirdi. Bir papağan. Tüyleri allı yeşilli. Odamda papağanımın kafesini koymak için özel bir yer yaptık. Papağan adını kısaltıp Papi adını verdim ona.
Eğer yeterince uğraşırsam konuşmayı öğrenebilirmiş. Papağanlar ben de yanıma her yanına her gittiğinde uzun uzun konuşmaya başladım onunla. Öyle olmaz dedi babam. Tek tek sözcükleri sık sık yineleyeceksin. Öyle öğrenir konuşmayı papağan. Konuşmayı da öğrenemez zaten. Senden öğrendiği sözcükleri yineler. Yalnızca ben de yanına her gittiğimde merhaba dedim Papi'ye. Bir gün oyuncaklarımla oynuyordum. Odamda pek ilgilenmemiştim. Papi ile incecik bir sesin merhaba diye bağırmasıyla sıçradım yerimden. Sıçradım yerimden. Papi'ydi bağıran. İlk kez konuşmuştu papağanım. Çok mutlu oldum. Hemen yanına koşup bir sürü yemle ödüllendirdim onu. Gördüğünüz gibi burada okuma metninden de anlaşıldığına göre ne kadar çabalarsanız, yaparsanız, çalışırsanız en sonunda e, başarabilirsiniz. İlk kez konuşmuştu papağanım. Çok mutlu oldum. Hemen yanına koşup bir sürü yemle ödüllendirdim onu. Böyle böyle eğiterek bir sürü sözcük öğrettim Papi'ye. Biraz yanlış söylüyordu sözcükleri ama olsun. Hoşuma gidiyordu onun konuştuğunu duymak. Merhabadan sonra günaydın. Ee, sözcükleri yanlış bazen söyleyebiliyor diyor ya. Günaydın yerine günaydın demeyi öğrendi. Yani günaydın odaya başka birileri geldiğinde <clears throat> hoş geldiniz yani hoş ha, hoş geldiniz. Yani hoş geldiniz demeyi öğrendim. Kapının yanındaki tüneye kondum. Papi önce başını uzatıp dışarı baktım. Merhaba diye bağırdı incecik sesiyle. Merhaba Papi, Papi, ay merhaba Papi diye yanıtladım onu. Kuşkulu gözlerle bakındı çevreye. Sonra birden uçup geldi omzuma kondu. Bir yandan da merhaba. <clears throat> Merhaba. Günaydın. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Papi diye bağırıyordu.
Çok komik cümleleri var ya. Ve bu okuma metni, okuma ve dinleme metni e, çok komik bir metin. Babam son yolculuğundan dön dönüşünde bir dişi papağan getirdi. Papi çok mutlu oldu onu görünce. Cici koydum onun adını. Kısa sürede o da öğrendi birkaç sözcük söylemeyi. Odanın için neşeyle uçup ötüşmelerini öğrendikleri öğrendikleri sözcüklerle birbirlerine seslenmeleri öyle güzeldi ki. Onları izlerken çok mutlu oluyorum. Burada da göstereyim. Gördüğünüz gibi bu erkek Papi, bu da neydi adı? Jojo mu? Cici mi? Neydi adı? Cici. Biri Cici, biri Papi. Bakarsın dedi babam bir gün. Yeni papağanlar katılır ailemize. O gün dört yumurta yumurtladı. Cici kuluç, kuluçka ya yattı. Şimdi gelecek yavruları merakla bekliyorum. Bilgin Adalı kısaltılmıştır. Ee, okuma metnimiz bitti. Umarım doğruca e, şey yapmışsınızdır, aklınıza koymuşsunuzdur. Birinci etkinlik. Aşağıdaki görsellerde yer olan varlıkların adlarını bulmaca bulmacadaki yerlerine yazınız. Bu kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizin doğru olup olmadığını anlamak için söz, e, sözlüğe bakınız diyor. <clears throat> Size göstereyim. E, şöylemesine. Gördüğünüz gibi burada e, şeyler var. Neydi? Mesela şurada bir tane kaptan var. Kaptanın e, yanında şöylemesine bir tane e, K yazısı var. Ben bunu yaptım. Buraya kaptan yazmanız lazım. Bu görselleri bulup oraya cevaplarınızı yazmanız lazım. Burada papağan var mesela. Ben buraya papağan yazdım altına. <clears throat> Mesela şurada e, kafes var. Altına kafes yazdım. Şurada da mesela e, yem var. Yem. Şu alta yem var. Şurada. Yem var. Yanına yem yazdım. Burada da kanat var. Şurada. Nerede? Nerede ya? E, şurada kanat var. Yanına da kanat yazdım. Şurada da e, neydi? O çocuk nerede? Çocuk nerede? <laughs> Burada. Burada da sıçrama. Sıçramak var. Çocuk zıplıyor ya. Sıçramak. Burada da birbirlerine hediye veriyorlar. <clears throat> Armağan. Armağan yazdım onların yanına ben. Armağan yazdım. Şurada armağan yazdım. E, bu sayfa böyle. E, böyle o yandaki görsellerle cümleleri bulmanız lazım. Böyle bir sayfa bu. Şimdi o bir sayfaya geçiyoruz. İkinci etkinlik. Metinlerden yeni öğrendiğimiz kelimeleri anlamlarıyla birlikte küçük kartlara yazınız. Kart, pardon. Kartlara bu kelimelerin anlamlarına uygun görsellerde yapıştırınız diyor. Şöyle bir bakayım. Heh. Görsellerde yapıştırınız. Bulamadığınız görseller için resimler de çizebilirsiniz. Resimli söz, sözlüklerinizi inceleyiniz. Bu sözlüğe benzer bir sözlük de siz yapınız. Ha, bir tane burada sözlük. Sözlüğü siz bilmiyorsunuz tabii. Mesela sözlük şöyle bir şey. Sayfa sayfa bütün e, cümlelerin, cümlelerin diyorum. Bütün harfleri var. A. A ile başlayan bütün ama bütün şeyler var. Anlamlar var. Bütün e, şiirler, bütün e, <clears throat> kelimeler hepsi var. Mesela A, armağan var hepsi. <clears throat> Bunun için de bunun için bir defter edininiz. Her on sayfayı bir harf için ayırınız. Örneğin alfabemizin ilk harfi olan olan A harfini defterinizde ilk sayfanın boş kısmına yazınız. on sayfa sonraki sayfaya bu sefer B harfini başlık olarak koyunuz. Aynı harfle başlayan kelimelerin sıralaması için ikinci harfe bakınız. Alfabede, alfabede, alfabede daha önce gelen harfin olduğu kelimeyi daha önce yazınız. Armağan. A. Birinci. Birini hoşnut etmek için verilen şey, hediye. Mesela armağan birini hoşnut etmek için, yani e, mutlu etmek için verilen şey hediye. Verilen şey armağandı. Hediye iki, hediye de ödül. Ödül. Hediye ödül. Not. Bu çalışmayı bilgisayarda bir dosya açarak da yapabilirsiniz. Sözlüğünüzün ilk aşamasında öğretmeninizin ve veya aile büyüklerinizin yönlendirilmesine göre hareket ediniz.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Ee, buraya kadar gelebildim ben. Çünkü şarjım şu an tam dört. Yani benim telefonum da Huawei olduğu için iki şarjım kaldı. Telefona hemen şarja takmam lazım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Ama devam edeceğim. Söz veriyorum. Yarın buradan devam edeceğim. yirminci sayfadan devam edeceğim. Söz. Ee, bugünlük iki video attım. O bir video şu an ya yüklendi ya da yüklenmiyor. <clears throat> Bu videoda siz e, bugün izlersiniz diye düşünüyorum. Görüşürüz. Bay bay.